Bizim bir tane oyuncakçımız var. Dans eden oyuncakçı.
Ben geldim de.
Paraları görünce sevindi oyuncakçı. Mutlu oldu. Yusuf Bey, buradan şimdi araba mı alacaksınız siz oyuncakçıdan?
Evet.
Bakar mısınız arabalara?
Bu ama bu çok en kalitelileri.
En kalitelileri onlar mı?
Evet. Ve bu 1 milyon TL.
Vay. <gasps> Yusuf, 1 milyon TL'ymiş araba. Batman arabası.
Bu trilyon TL'lik.
Trilyon mu? O kadar eder mi ya küçücük araba?
Peki bu 300.
300 mü? İyiymiş o aslında.
Hiç değmez ya.
Yine ucuzmuş.
Hiç değmez. Ama bu kendisi çok hızlı bir arabası.
Ona da mı değmez? Pahalı mı geldi?
Kaç parası söyleyeyim mi? 1900. Ama biraz
O oyuncakçı malını çok güzel pazarlıyor ha. Çok iyi satışçı.
indirim tam 1000 TL.
300'den 1000'e mi indin?
3 milyardan 1000'e.
Ha, 3 milyardan 1000'e. Çok keskin bir iniş olmuş bu. Baksanıza şu ne kadar oyuncakçı bey?
O çok pahalı.
Ama bu bence en kalitelilerinden biri ya.
300 milyar TL.
Ne yapıyorsun sen? <gasps> Geri koy onu. Hayır hayır. Hayır olmaz.
Hayır, hayır.
Oyuncakçının oyuncaklarını saklamıyoruz. Öyle bir şey yok. Geri koyuyoruz.
Bu en kötü araba.
Bu kaç para?
1 milyar 999 milyar.
Ha, tamam, o kaç para? En kötü araba?
1 TL.
1 TL. Yusuf, onu alabilirsin. Paran yeter. 50 TL verdin.
Bana
Ama 50 TL çok fazla. O zaman şimdi oyuncakçı amca Yusuf'un elindeki paralarla kaç tane oyuncak alabilir?
bu kaç TL? Al şunu. Bak.
Al.
Ferrari alabilir.
Ferrari mi? Vay Yusuf.
Bak. Bak şunları şuraya koyayım.
Aa, o kadar çok paranız yok Yusuf Bey, ne yapıyorsunuz?
Hayır. Var var. Hepsini doldur.
O kadar çok paran yok bence, şu an onları kasada bırakacaksın. Aa, bütün arabaları alıyor.
Çok var.
Hepsini.
Alırım ben.
Oyuncakçı da saklayacak galiba, arabalarını topluyor.
Alırım ben. Türkiye'nin sahibiyim ben.
Aa, şuraya bakar mısınız? Oyuncakçı vermek istemiyor arabalarını. Bak sakladı. Vermeyecekmiş arabalarını. Çünkü başka çocukların alması.
Alacağım onu.
<gasps> Allah! Çok kötü oldu.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Oyuncakçıyla müşteri kavgaya tutuştu.
Hayır.
Ne olacak şimdi?
Polis ararım.
Polisi mi? Eyvah eyvah. Tamam dur bir dakika. Bir dakika, orta yol buluyoruz. Şunu alıyoruz.
Hadi.
Arabaların hepsini almıyorsun Yusuf. O kadar çok paran yok zaten. O kadar çok alamazsın oğlum. Orada çok fazla var.
Bunların bir tanesi 3 milyar 999 milyar TL.
Oo. <laughs> O kadar pahalı olamaz Fatih Selim bu arabalar ya. Bunlar bildiğin küçük Hot Wheels yani.
Şunları al.
O kadar pahalı nasıl olsun?
Evet, Ya arabaları Ne oluyor ben.
Onları sen almadın daha. Onlar hala oyuncakçının arabası. Hala onun arabası, parasını ödemediğin şey senin değil ki zaten. İstediği gibi alabilir onları o şu an senden.
Yoksa ben de buradaki hepsini alırım. Şöyle.
Yani onlar senin zaten hala. Baksana sen o oyuncakların peşine düşüyorsun ama burada daha çok, o kadar çok var ki. Boş ver, alıyorsa alsın. Para kazanacaksın.
Baba baba baba.
Saklamana gerek yok, para kazanacaksın.
Aa.
Bakar mısınız ne kadar çok oyuncak aldı. Bir de saklıyor oyuncaklarını ya. Şimdi artık ödemeye geçiyor.
Bak.
Şimdi artık ödemeye geçiyor.
Bunu da aldım.
Tamam, onu da al. Son arabasını da aldı Yusuf. Şimdi oyuncakçı amca, paraların şurada kalmış. Alsana onları oradan.
Yoksa 1 TL vereceğim ya o kadar.
Yani o kadar parayı nasıl bulacaksın sonra? Evet, şimdi başladı oyuncakçı arabaları okutmaya.
Daha çok aldım.
O kadar çok paranız yok sizin Yusuf Beyciğim. O kadar çok yok. Onu nasıl alacaksın o kadar? Kasanın şimdi anahtarını çeviriyor ve kasayı açması gerekiyor önce. Heh. Aa, bozuk paralar var orada. Sana para üstü verecek bozuk paralarla.
Şu anda değil.
Ha, kart var orada bir de. Kredi kartı var. Ha, indirim kartı geçiriyor. İndirim için. Market kartı gibi bir şey geçirdi. Ha, tamam. Şimdi anladım. Şimdi hesaba geldik.
Ve bir tanesi kaç ediyor?
Kaç ediyor? Oo, çok ediyor ya. 7, 8, 9, 8, 9, 4, 5. Yusuf sen var ya kendi arabanın anahtarını da buraya bırakacaksın bence.
Yok.
Biraz öyle geldi bana. <laughs> Çok pahalı. <laughs> Çıkardın mı bir tanesini? Bence bayağı bir tane çıkarman lazım.
Çok fazla var.
Bayağı bayağı. <laughs> Çok fazla var.
Bu kadar para yetmez ki.
Yani çok para var.
İndirim yapın.
Sen o paraların hepsini ver ona direkt var ya. Zaten artmaz o yani.
Ver bunu bana.
<gasps> Oyuncakçı zengin oldu.
Ama bir dakika. Bir dakika.
Heh, ne diyorsun oyuncakçı?
Sen artık fakir oldun.
Evet, oyuncakçı zengin oldu, Yusuf fakir oldu. Çünkü hayır alamazsın, hayır alamazsın.
Alamazsın. Al.
Para üstünü verdi bak sana, para üstü.
Oy para para para.
Evet, onları alabilirsin. Şimdi sen bir sepet dolusu arabaya sahip oldun. Sen de bir tomar paraya.
Hele burada arabam vardı.
Bak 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 bak. Yanlış hareketler bunlar Yusuf.
Ne yapıyor?
Ne yaptığını sen anlayacak mısın bakalım?
O kadar param yetmiyor çünkü.
Hayır, yetti yetti. O kadar çok para verdik sana. Bakar mısın şuna?
Bak bu kadar. Burada şu anda sahte paralar bunlar.
<gasps> Sahte paralar mı? Eyvah! Kaç kaç.